Türkiye 80 yaşındaki örgücü dedenin yürek burkan hikayesine ağlamıştı.
İhtiyacımı karşılamasa da dilenecek halimiz yok ki, ne kazanırsak onu yiyecek.
Söylemezsem olmaz sözünü tuttu.
Akıntı yapıyor, uyuyunca da birbirine yapışıyor, açamıyor. Akıntı yapıyor böyle, gözlerim kepekleniyor yani.
Necip dedenin ağlayan gözleri artık gülüyor.
Evli filan değilim. Hiç evlenmedim. Fakir idim, kimsem de yoktu. Ben yurtta büyüdüm.
Söylemezsem olmaz Necip dedenin hikayesini ekranlara getirmişti. 70 milyon Necip dedenin yürek burkan hikayesine ağlamıştı.
Ben hayatta ondan bundan böyle sadaka fitre vırt cırt almam. Kendim kazanırım, kendim yerim. Az kazanırsam az yerim, çok kazanırsam çok yerim.
30 yıldır örgü örerek geçimini sağlayan Necip dede son zamanlarda örgü örerken iyice zorlanıyordu. Sabahları uyandığında gözlerini açamıyor, birbirine yapıştığı için şikayet ediyordu.
Gözlerimden ameliyat oldum kataraktan. Çok çalışınca gözüm sulanıyor, kuruyor, yapışma yapıyor sabahları.
Necip dedenin acı dolu sözlerine dayanamayan yorumcumuz Bircan Bali, Ankara'ya yanına gideceğim dedi.
Şimdi öncelikle Ulus'ta Denizciler Caddesi'nde mutlaka bu amcamızı ziyaret edelim.
Söylemezsem olmaz sözünde durdu.
Asla hiçbir şey kabul etmiyor. Yalvar yakar götürüyoruz. Hastaneye gittiğimizde göz kapaklarının ters döndüğünü ve bu yüzden sulandığını doktorumuz, sevgili doktorumuz söyledi.
Ah kıyamam.
Pazartesi günü öğlen saatlerinde ben burada yayındayken ameliyat olacak.
Ameliyat olacak. Ah, çok şükür.
Ameliyat için günü aldık. Pazartesi günü olacak.
Şükürler olsun.
Yorumcumuz Bircan Bali geçen hafta Ankara'nın yolunu tuttu. 80 yaşındaki Necip Dede örgü tezgahının başında çalışıyordu.
Akıntı yapıyor, uyuyunca da birbirine yapışıyor, açamıyor. Akıntı yapıyor böyle, gözlerim kepekleniyor yani.
Evet, bunun nedenlerini soracağız. Şimdi sevgili dostumuz Ramazan Ankara'da çok önemli bir göz hastanesinin de sahibi. Hemen ön ayak oldu. Seni şu anda muayenehanede bekliyorlar.
Allah razı olsun.
Gideceğiz. Önce tezgahı bir satın al, biz bir satalım bunların hepsini. Şimdi biz bunların hepsini satın alacağız. Sonra da sen müsaade edersen eve gideceğiz. Oradaki ihtiyaçlarına bakacağız.
Biraz keyifli, biraz hüzünlü sohbetin ardından Necip Dede'yi Ankara'da özel bir hastaneye götürüp muayene ettirdik. Ve ameliyat için gün aldık. Necip Dede'nin örgü tezgahındaki tüm ürünleri satın aldıktan sonra biz de onunla birlikte gün saymaya başladık.
Çok çalışınca gözüm sulanıyor, kuruyor, yapışma yapıyor sabahları.
Ve o gün geldi çattı. Necip Dede dün gözlerinden ameliyat oldu.
Bende bu şey var, Tansiyon.
Yüksek mi düşük mü?
Yüksek tansiyon var benim.
Yüksek tansiyon. Otur bakayım kaçmış.
Evet. İlaç kullanıyorum.
Aldın mı ilacını?
Vardım sabah.
Nereye gidiyorsun dede?
Ameliyat olmaya gidiyor.
Necip dedenin ağlayan gözleri artık gülecek.
Bircan Hanım'dan Allah razı olsun. Gözlerimi ameliyat ettirdi. Evime gidiyorum. Çıktım, ameliyatım oldum. Eve gidiyorum. Allah razı olsun.
Ya yerim ya. Çok şeker.
Ay böyle bir adam olamaz Ece, bak onu tanısam şu an özlediğim için ağladım biliyor musun? Yoksa o videoyu görmüştüm. Ah, dünyanın en gururlu adamıyla tanıştım. O yüzden çok mutluyum. Şimdi dün de konuştum. Gayet de iyi. Bir ricam var dedim, ne olur 15 gün sonra kontrole gideceksin. Ne olur iyi bak, çok şey çünkü. Ya bana bir şey olmaz, hep bu modda. Ne olur iyi baksın dedim kıza. Züleyha canım benim, o da çok ilgilendi. İyi bakacaklar. 15 gün sonra da bir kontrolü var. Her şey yolunda. Necip
Necip amca 30 yıldır hayatını örgü örerek kazanıyor.
de devam edecek.
Ve yurtlarda büyümüş, sokaklarda yatmış, kimsesi olmayan, evlenmemiş bugüne kadar, çocuğu yok, ona bakacak kimsesi yok. Ve biz ilk Show Haber'de bunu izledik, sonra ekrana getirdik. Sen ve çok sevdiğin arkadaşın, dostun, abin Murat Karababa ile birlikte Ankara'ya gittiniz.
Murat.
Hem yani bu tür şeyler söylenmez demeyin. Söylenir ki örnek teşkil etsin, daha çok yapılsın, yayılsın. İyilik paylaştıkça daha çoğalıyor bence.
Ah çok güzel. Bence de.
Mutluluk da keza öyle. Ve kirasını ödediniz. Ameliyatını yaptırdınız. Bu arada çok özür dilerim. Senden izinsiz söyleyeceğim. Belki aramızda bozulacak bundan dolayı. Ciddi söylüyorum bunu. Hani rol mol bir şey de değil. Arkadaşınız da olabilir ama hastane sponsor vesaire değil. Bunu lütfen söylemek istiyorum yani.
Ha,
Hastane sponsor değil. İndirim falan bile söz konusu değil.
önemli değil.
Gayet önemli olup olmamasından değil.
Sağ olsun. Evet.
Hani insanlar sponsor ayarlıyorsunuz vesaire.
Doğru doğru. Yok yok değil.
Keşke sponsor da ayarlayabilsek böyle durumlarda ama evet, her şey verildi, ücreti ödendi ve önemli olan da sonuç.
Değil. Biz muayene parasına kadar verdik.
Çok da güzel sağlığına da kavuşacak.
Tabii ki öyle.
Artık daha çok örecek Necip amca.
Zaten tek derdi örememekti.
Evet.
Artık hiç sulanmadan gözleri, göz kapaklarını ameliyat etti. 40 dakikalık bir ameliyattı. Hiç sulanmadan örgülerine devam edecek ve o bu dişlerini gösteriyor ya. Emin'le de dün konuştum. Ne zaman isterse biraz iyileşsin.
Dişi de yapılacak değil mi?
Dişi yapılacak. Ben söz verdim.
Şahane.
İnşallah o da yapılacak. 2 hafta sonra Ay benim.
Ayakkabı aldınız. Geçen gün hatta bir programa, televizyon programına Esra Erol'a sizi Murat'la aldığınız ayakkabılarla çıktı. Yani o bile bir gurur olsa gerek.
Kendisi seçti onları.
Değil mi?
İzleyemedim programı ama kendisi seçti, söylediler. Çok tatlı bir adamsın. Dünyanın en gururlu adamı. Hep bunu söyleyeceğim. Seni iyi ki tanıdım. 2 hafta sonra kontrolünden sonra tekrar İstanbul'a getirip dişlerini o zaman yaptıracağız. Şu an çünkü 2 ameliyat üst üste yapamayacak.
Ay peki yani Bircan inşallah bizimle yayınımıza gelir. En azından bir 5 dakika görelim.
Hiç istemiyor, sevmiyor. Nasıl olacak? Tabii ki gelmesi için çok istiyorum.
Esra Erol'a çıktı.
Nasıl kandırdılar bilmiyorum. Diyorum ki ya ne olur şu kameraları kapatın. Hiç sevmiyor. Hiç sevmiyor.
Ya yerim ya.
Biz kamera göndermeyeyim dedim, rahat rahat gitsin. Züleyha çekti. Kamera göndermedim ben Beyaz TV'den. İstemedik yani.
Şahane valla.
Züleyha çekti.
Çok güzel bir sonuç olmuş.
Cep telefonuyla çekildi bunlar.
Bir de amcanın yani çok keyifli bir amca. Hani böyle ağlamıyor, anladın mı?
Ya sen onun Ece
Ben bu durumdayım diye değil. Gayet gururlu, keyifli. Bu halinden bile mutlu.
bir de
Şükür, şükür ne kadar önemli.
çok şükrediyor.
Şükrediyor haline.
Evet evet. Az çalışırsam az yerim. Çok kazanırsam çok yerim.
Aynen.
Ben bu kafada bir adamı tanımaktan onur duydum yani. Senin bir de kızın, çocuğun, çoluğun olsa nasıl bir evlat olurdu? Allah biliyor yani. Nasıl güzel bir evlat.
Buradan saygılarımızı iletelim, sevgilerimizi iletelim. Allah da senden de Murat'tan da razı olsun.
Çok özledim. Ay. Hepimizden, sizden de, hepimizden, bütün izleyicilerimizden nasıl dualar ettiniz amcaya?
Evet, ne kadar güzel bir iş oldu.
Allah'ım iki yakanızı hep böyle dimdik dursun. Hiçbir zaman sizleri iyilikten ayırmasın ya Rabbim.
Ne güzel dualar etmiştir şimdi amca.
Ay yerim geçmiş olsun.
Ne güzel. Peki efendim diğer haberimize devam ediyoruz. Bu hamilelikte alınan kilolar. Burada hamile olanlar da olmayanlar da yorum yapacağı bir konu. Aslan Doğan kaç kilo aldı? Fit görüntüsüyle bakalım neler söyleyeceksiniz. Hep beraber bir görüntü izleyelim, üzerine konuşalım. Bak fotoğraflar bu.
Hiç kilo almamış.
Hamile Aslan Doğan kaç kilo almış? Bir dakika onunla ilgili.
8 canım.
8 kilo.
Kaç aylık?
8,5 aylık hamile değil mi?
Hiç kilo almamış. Çocuk nerede ayol?
Bir dakika hemen.
Ne doğuracak yani 9 kiloyla?
Aynen öyle.
Aa.
Kasım'da doğum yapacak. 3 hafta sonra doğum yapmaya hazırlanıyor.
Bana bak nasıl mahalle gibi. Ay, o ne ayol? Hiç almamış.
Hiç almamış, 8 kilo almış. Bak şimdi ben de bugüne kadar kaç kilo aldı ünlüler onunla.
Ece 35 kilo almıştı, onu ben söyleyeyim de.
Tamam sus lütfen. Ne oldu? <laughs>
Oy ama çok tatlı bir şeydi orada.
Bak Çağla Şikel ilkinde 6,5 kilo almış. İkincisinde 10 kilo almış.
Ay çok az ayol. Ay çok az ya.
Hamileliğinde çok az, fazla az yani.
6,5 ne be?
Ebru Şallı ilkinde 7 kilo.
7.
Yani resmen 7 kilo nedir yani 9 ayda?
6,5 daha kötü.
İkincisinde 9 kilo almış.
Ay hiç yoksunuz ya.
Erken
Akşam yemeği biraz fazla kaçırınca insan 4 kilo alıyor.
doğum yaptılar bir de biliyorsun. Şeyda Coşkun 11 kilo almış. Demet Akalın 31 kilo.
Bravo Demet. Helal olsun sana Demet.
Ece Erken 35 kilo.
<laughs> Ece rekor sende mi?
Rekor bende. Valla 35'ten fazla yok. Esra Erol 23 kilo. Pınar Altuğ 15 kilo. Deniz Akkaya 20 kilo. Ki Deniz de fitliğine ne kadar düşkündür. İşte fit olmak ister.
Ben Deniz'i hiç hamileyken hatırlamıyorum.
Evet ve 20 kilo almış yani. Düşün.
Hatırlamıyorum bile.
Demet Şener 23 kilo almış. İdeali neymiş? İlk 3 ayda 1 kilo. Her hafta için 500 gram. İlk 20 haftada en fazla 2,5 kilo alınması idealmiş. 9 ile 12 arası ideal kilo diyorlar. Biz ne?
Seninki biraz <laughs> sen obeze gitmiş.
Biz <laughs>
Sen çocuğu bahane edip bayağı götürmüşsün falan.
tabii tabii ben obez olmuşum.
İlk 3 ay 1 kilo değil mi? Bak ben söyledim Buse Varol'a. Buse kaç kilo? Onu bana söyle.
Buse'yi bir gösterelim mi?
Buse kaç kilosun bu? Ama Buse dün spora başladı.
Buse ödem o ödem.
Ne ödemi?
Ay evet, Alişan'la nasıl spor yapıyorlar?
Pilates milates yapıyordu. Tabii Alişan da yaptırıyor günah.
Ya çok şekerler.
Ama Aslan hiç kilo almamış. Yani 9 kilo ideal o zaman.
Evet.
9 kiloyla doğuma gidebilir. Gerçi son aylarda çok daha hızlı kilo alıyorsun. Çok daha fazlalaşıyor kilo. Yani Aslan'ı 10 kiloyla bence doğuma uğurlarsak bu iş olacak.
Yani 9-12 zaten bak şimdi kaç kilo ile? 8 kilo ile gidiyor değil mi doğuma?
Evet, 2 haftası var.
8,5 diyelim hadi.
Evet.
3,5 doğdu çocuk. Yani o 5 kilo o kadar rahat verilir ki yani. O kadar rahat.
Ne güzel ya, ne şans.
Ben bir haftada zaten 5 kiloyu vermiştim yani.
Ece sen kaç ayda kendi kilona döndün?
Bol süt. Ben 2 ayda falan döndüm. Vallahi 2 ayda döndüm.
Bu da çok güzel bir avantaj işte. Ne bileyim yani bazen.
Ama bol süt vermek biliyor musun? Süt o kadar kalori kaybettiriyor ki inanamazsın.
Çünkü yağ düşüyor.
Ya her saat süt verin. Her saat.
Evet.
Hiç umursamayın çocuk aç mı değil mi?
Bu sefer o aldığı 35 kilo çocuğa gitsin. Ver çocuğum sütü, daya çocuğum sütü diye.
Ya, tabii. Benim Eymen bir ara obezdi zaten.
Maşallah ona.
Vallahi o yüzden, ama anne sütü o kadar sağlıklı bir şey ki isterse obez olsun.
Ne güzel.
O çocuk hareket ettiği anda o kiloları verecek.
Yani Ekim'in sonunda mı doğacak çocuk?
Kasım'da doğum yapıyor.
Kasım'da.
Buse Şubat'ta doğum yapıyor.
Akrep. O da kova.
Evet. Ya Buse kaç kilo aldı acaba?
Buse 4 aylıkken 8 kilo almıştı.
Bak Buse Varol'un fotoğrafı. Ama çok yakıştı buna da, bak yüze.
Bu hamile olmak için doğmuş ayol.
<laughs>
Yemin ediyorum daha güzelleşti.
Evet çok yakıştı.
Buse normal halinden çok daha iyi oldu. Alişan çöktü günah. Uyuyamıyor galiba.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Alişan'da bir göbek var. Kızma bana sakın. Vallahi yani sanki Alişan hamile, Alişan da hamile.
<laughs> Hanım ne aşeriyorsa onu yiyor.
Erkeklerde öyle bir durum var. Ama bu senin şöyle bir avantajı var. Ben mesela çok tatlı yerdim. Hiç tatlı yemiyor. Sırf ekşiye, balzemik çok yiyor biliyorsun, söylemiştim.
Çok enteresan. Evet. Ve o bütün ödemi alır o.
Aşerdiği şey yok. Evet, aşerdiği şey de o yani.
Evet. Enteresan. Ödem de yok, kilo. Bunların hepsi kilo.
Kilo vallahi bakalım. Ama sporla verecek.
<laughs> Ama sağlıklı olsun da isterse 100 kilo olsun, ne diyeyim yani.
Evet. Aynen öyle. Ve rica ediyorum yani hamilelerin ne kilosuna laf edin. Yani çünkü zaten o kadar alınganlar ki şu an.
Buse Terim'e yapılan gibi.
Buse Terim'e yapılanlar.
Yani hamile değildi, doğum yapmıştı. Emziren bir anneye bunu söylemeleri ne kadar acımasız oldukları anlamında.
Evet. Ayı gibisin.
Sen de ayı gibisin dedi yani.
Ay, ayı gibi lafından sonra Çağla Şikel'in haberini verelim mi?
Çağla Şikel. Evet.
Ben dün herhangi bir tweet atmış mı bu konuyla ilgili bakayım dedim. Beni engellemiş. Ben hayatımda tanışmadım Levent Üzümcü ile. Bir araya gelmedim.
Engeller hayatım, engeller.
Neden engellesin?
O biraz devletin yanında biraz milli olan insanları engeller hayatım. Böyle çok geçmiş olsun tabii ama. Niye sen hiç tanışmadın? Hiç Levent'in L'sini konuşmadık.
Hiç tanışmadım.
2 yıldır burada program yapıyorsun. Levent'in L'sini konuştun mu?
Evet, bugüne kadar hiçbir haberi önüme gelmedi biliyorsun.
Gelmedi.
Kötü bir herhangi bir yorum da yapmadım. Levent Bey'in beni neden engellediğini gerçekten anlamış değilim ya.
Engel. Engeller hayatım. Cumhurbaşkanı'nın bir davetine katılmışsındır. Seni Cumhurbaşkanı'nın yan yana görmüştür.
Ha, resepsiyonda gördü diye belki.
Tabii tabii tabii. Engeller bir tane böyledir yani bu işler.
Çok acayip.
Maalesef böyle.
Tabii ben objektif yine konuşacağım kitabın ortasından. Muhalif olmasının, devlet anti milliyetçi hareketler yapmasının bir kenara bırakıyorum. Dayak çok kötü bir şey. Yani şu görüntü yani biz 2018'in sonlarındayız artık yani.
Şiddetin her türlüsüne karşıyız aynen.
Hangi çağda yaşıyoruz dedirtecek görüntüler. Fakat benim merak ettiğim bir şey var. Neden bu dayak oldu? Küfür mü etmiş?
Orada benim duyduğum bir şey var.
Ha.
Güvenlik görevlisi diyor ki senin annen yok mu diyor. Herhalde annesine küfür etti. Bazı erkeklerin de zayıf noktası. Yani bazı erkeklerin değil aslında ya hepimizin zayıf noktası değil midir?
Güvenlik görevlisi mi diyor senin annen yok mu diye?
Güvenlik görevlisi senin annen yok mu diye bağırıyor orada. Hepimizin zayıf noktasıdır. Bir kere en büyük küfür odur. Hani evet, bir de alkolün etkisiyle aslında ilk izlediğimiz görüntülerde güvenlik görevlilerden bir tanesi abi gel diyor, sakinleştirmeye çalışıyor.
Bir de çok alkol var.
Onun üzerine yine şiddetli bir davranış gösteriyor. Yani olayı birazcık başlatan Levent Üzümcü olsa da sonuç bu olmamalı.
Kesinlikle bu olmamalı.
Çok yanlış. Polis çağırırsın, oradan o şekilde dışarı çıkartırsın. Eğer bir taşkınlık vesaire küfürü varsa rahatsız edici alkollü hareketleri. Ama bu şekilde tekme tokat dövmeye kimsenin kimseye hakkı yok.
Ki tabii seninle aynı şeyi düşünüyorum.
Burası bir hukuk devleti bir kere.
Yani sizin bir mevzuatınız yok, bir hiyerarşiniz yok. Siz özel güvenlik görevlisisiniz. Sizin böyle bir yetkiniz yok.
Ya siz duymuyor musunuz Levent denilen kişi görevliye nokta nokta işte çocukları vesaire diyor.
O yüzden
Duymuyor musunuz diyor.
duyduk, duyduk da söyle işte küfür dedik ya.
Yani duymuyoruz çünkü biplenmiş ve karşı tarafın sadece söylemini duydum.
Hı.
Senin annen yok mu Levent diyor. Orada yani evet.
İşte o dediği zaten dedin ya annesine küfür ediyor da söyledi.
Evet.
Yani neyse açık açık söyleyelim mi nasıl olduğunu?
Ya açık açık küfür mü edelim? Ne istiyorsunuz anlamadım.
Yani evet sen de artık şu hiç kötü yorumlar okuma ya. Harbiden benim de sinirim bozulmaya başladı.
Ya ben ama kötü bilerek iyi yorumlar okumuyorum, kötü yorum okuyorum.
Yok iyi yorumları oku, milletin yaptığını yapalım.
Tamam.
Milletin sadece iyi yorumlarını okuyalım bence.
Doğru diyorsun peki.
Biz görüyoruz zaten. Size gösteren de biziz. O küfür açık açık nasıl söyleyelim? Evet beyefendi bir küfür etmiş ve kavga böyle başlamış.
Evet.
Sonuç bu olmalı mı? Onu tartışıyoruz biz. Oraya geçtik.
Yani sonuç dayak mı yesin yani küfür etti diye.
Yok dayak hiçbir şekilde yani yarın bir gün ben bunu onaylarsam yarın bir gün benim başıma, benim kardeşimin başına bir şey geldi kimseye ağlamayayım.
Allah korusun. Tabii canım, tabii canım.
Herkes bir kendi evini düşünsün.
Ya gideceksin polise vereceksin ne derdin varsa. Olaylar sonrasında da Levent Üzümcü diyor ki kapıya ne biçim adamlar koyuyorsunuz diyor. Bazı yerlerde de
Oradaki uzlaşmacı tavrı keşke başta olsaydı. Ben de onu söyledim.
evet. Sonra bu arada polis geliyor, şikayetçi olmuyor Levent Üzümcü. İçeriden bir tane müdür herhalde geliyor veya işletmeci geliyor, sakinleştiriyor, konuşuyor, şikayetçi olmuyor. Şikayetçi olsa aslında haber olacağını biliyor. Belki haber olmamak adına yapıyor ama oradaki bir habercinin olduğunu fark etmiyor. Cep telefonuyla çekiyor.
Ama evet yani tesadüf eseri muhabir orada değil mi?
Şov Haber muhabiri. Çok fena bir şey değil mi?
Çok fena bir şey gerçekten ama
Hem yani belki şikayetçi olmuyorsun basına çıkmasın diye, sonra Yerlerde sürükleniyorsun. Yani bir oyuncuyu, bir insanı bu şekilde kimse görmek istemez.
Ama Ece artık zaten herkes fahri muhabir olduğu için herkesin elinde bir telefon, herkeste bir çekme hastalığı, herkeste bir de şöyle bir şey oldu.
Ya seyirci de orada çekebilir, takipçi de çekebilir.
Levent Üzümcü'ye büyük geçmiş olsun diliyorum dayak yediği için. Hiç de hoşlanmadığım bir adam ama bu görüntü çok kötü. Fakat şöyle bir şey oldu. Bir şey çekiyorlar ve derhal bize yolluyorlar. Farkında mısın?
Evet.
Sanki biz hem güvenlik kuvvetleriyiz, hem emniyetiz, hem magazinciyiz falan.
Evet, evet. Peki artık ama bu da iyi bir şey değil yani.
Hepsini bize yolluyorlar. Ya ben artık var ya gelen istihbaratlardan şu artık yeter ya, bunların hangi birine uğraşacağız diyoruz.
Demek ki yani çok güvenecekleri birisi yok mu yani?
İyi bir şey değil tabii.
Çok enteresan.
Hiç iyi bir şey değil yani.
Evet.
Eskiden biz çekmeye çalıştık, zaten hiç çekmiyorum. Nasıl olsa bana yolluyorlar yani.
Peki Levent Üzümcü'nün bu konuyla ilgili ben bakamıyorum tabii. Beni engellemiş, nedeni bilmesem de.
Tweet mi?
Evet, bir açıklaması.
Ben hayatım ben 5 <laughs> yıldır buradayım. Beni çoktan engellemiştir.
Ha, peki.
O yüzden açıklamanızı veremeyeceğiz.
Tamam, peki.
Size ulaşmaya çalışan yapım ekibimizin de telefonlarını meşgule atıyorsunuz. Bu yüzden size geçmiş olsun dileklerimizi buradan söyleyeceğiz. Bize ulaşmak isterseniz yayınımız size açıktır. Biz sizi engellemedik.
Evet.
Hadi bakalım.
Çok enteresan. Devam ediyoruz şimdi.